Ankara'da provokatörler ulaşım hakkı adı altında ortalığı yine birbirine kattı. Geçtiğimiz gün otobüs işgal eden provokatörler yine bir belediye otobüsünün yolunu kesip yolculara saldırdı. Gruba destek veren isimlerse CHP milletvekilleri Mahmut Tanal ve Hüseyin Aygün oldu.
Mahmut Tanal, CHP İstanbul Milletvekili.
Basmıyoruz. Kart basmıyoruz.
Otobüsün yolunu kestiler.
Arkadaşlar bu hangi numara?
Zorla binip yolculara saldırdılar.
Hangi numara bu?
Hocam eylem yapıyoruz. Bana niye? Kart basmayalım arkadaşlar.
CHP'li milletvekilleri de provokatörlere destek çıktı.
Mahmut Tanal, CHP İstanbul Milletvekili.
Olay Ankara'da yaşandı. Provokatörler ulaşım hakkı adı altında ortalığı yine birbirine kattı. Mamak Tuzluçayır'da güzergahları bahane eden grup geçtiğimiz gün otobüs işgal etmişti. Benzer görüntüler bir kez daha yaşandı.
Arkadaşlar bu hangi numara? Hangi numara bu? Değil, tamam. Tamam.
Grup Ziya Gökalp Caddesi üzerinde bulunan otobüs durağında toplandı.
Kart basmayalım arkadaşlar. Basmıyoruz. Kart basmıyoruz.
Çoğunluğu halk evleri üyelerinden oluşan provokatörler otobüslere zorla kartsız bindi.
Tam basmıyoruz hocam.
Niye basmıyor musun?
Hocam eylem yapıyoruz o zaman bağırıyor.
Bana niye?
Vatandaşlar provokatörlere tepki gösterdi.
Bizler sizler için uğraşıyoruz. Niye böyle yapıyorsunuz? Ben basmak istiyorum. Basmak
Provokatörler vatandaşları otobüsten indirmeye çalıştı. Hem polise hem de yolculara saldırdılar.
Tamam git, ben onların yanına git, yürü.
Bununla da yetinmediler. Yoldan geçen bir otobüsün önünü kestiler. Provokatif eyleme destek CHP'lilerden geldi. CHP milletvekilleri Mahmut Tanal ve Hüseyin Aygün vatandaşın yolunu kesen göstericilere destek verdi.
Mahmut Tanal olarak dava açtık.
Onlar da provokatörler gibi otobüse zorla biletsiz bindi.
Mahmut Tanal, CHP İstanbul Milletvekili.
Tüm zararı ne varsa parasını ödeyelim.
Polis gruba müdahale etti.
Arabaya binmemi engelliyorsunuz. Alıyorum, otobüsün önünü kestim. Eşkıyalık yapıyor. Otobüsün önünü niye kesti, niye binmedi?
Şoför CHP'li vekillerin de içinde bulunduğu otobüsü karakola çekti.